Merhaba arkadaşlar. Ben Pukiş.
Ben de Lukiş. Hadi renk oyununa başla.
Mavi mavi mavi, ben şimdi maviyim.
Mavi mavi mavi, çok güzel görünüyor.
Mavi. Hey! Sarı sarı sarı, parlak bir rengim var.
Sarı sarı sarı, güneş gibi parlar.
Sarı. Tatda. Kırmızı kırmızı kırmızı, enerji dolu bir renk.
Kırmızı kırmızı
kırmızı, çok güçlü hissettirir. Hey!
Yeşil yeşil yeşil, huzurlu bir renk bu.
Yeşil yeşil yeşil,
Doğa gibi sakin.
Yeşil. Woo!
Turuncu turuncu
Turuncu.
Çok canlı bir renk.
Turuncu turuncu.
Enerjiyi yükseltir. Turuncu. Mor mor mor, havalı bir renk.
Mor mor mor, çok güzel parlıyor.
Mor. Tada.
Pembe pembe pembe.
Tatlı bir renk bu.
Pembe pembe pembe.
Çok şirin duruyor. Pembe.